Her aktör önemlidir sürecin olgunlaşması için. Her siyasi aktör kendi mecrasında önem arz edicidir. Eğer ki Abdullah Öcalan'la DEM Parti arasında bir diyalog, yüz yüze görüşme vaki olursa ki olması elzem ve önem arz edicidir dedik. Muhtemelen de birkaç gün içerisinde bu görüşme yapılacak. Belki de yazıyı okuduğunda heyet İmralı'ya gitmiş olabilirdi. Dün de ifade ettim. Bu görüşme girişilen ve startı verilen sürecin olgunlaşmasını önemli derecede sağlar. Ülkenin ve milletin, coğrafyanın bekası için elzem ve önemlidir. Aksi durum çok vahim, siyasi ve sosyal gelgitlere neden olur ki ağzıma almak istemiyorum. Öcalan'la görüşecek siyasiler elbette ki çözümden yana olanlardan müteşekkil olması gerektiği gibi akil olmaları güven verici olur. Klasik, günlük politikaların hengamesine kapılan değil, klişeleşmiş ifadelere takılmadan tarafları sorgulayabilecek dehaya sahip siyasi ağırlığı ve abiliği olmalı. Görüşmede Öcalan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dediği gibi Bahçeli'nin ilk andan itibaren dile getirdiği şekliyle silahlı sürecin bittiğini, siyasetin karar kılıcı olması gerektiği gerçeğiyle çağrısını yaparsa sürecin olgunluk derecesi kuşkusuz ki tarihsel bir ivme kazanarak masayı büyütür. Her ne kadar sabah söyleyip bir gün sonra silahlar gömülecek beklentisi hasıl olmasa da özellikle demokratik siyasetin ruhunda dirlik hissiyatını tavan yaptırır. Yeni fırsatların kapılarını açtırır. Öcalan'ın tabanı üzerinde manevi gücü yüksek, siyasi arenada birileri Öcalan'ı diri diri İmralı'ya gömse de, gömme gayretinde bulunsa da bu gerçek göz ardı edilemez. Ancak Kandil'de ve Avrupa'da pek tabii ki DEM'in üst yönetiminde bu gücün ölçüsü ne kadar onu kestirmek biraz güç geliyor bana. Lakin kimse bulunduğu yerin elinden gitmesini istemez. Ama DEM Parti'nin tabanını etkileyecek yapıya sahiptir Öcalan. Yine birileri suyu bulandırma adına Öcalan'ı kendini kurtarma peşinde diye savlar ortaya koysa da etkisi büyük olur diyelim. Zaman, süreç ve şartlar noktasında siyasi kulvarda Selahattin Demirtaş'ı da cezaevi koşulları, Kürtlerde oluşan mağduriyet hissi unutulmamalı. Genç kesimin siyasi kulvarda idolüdür Demirtaş. Salt Kürtlerde değil, Türklerde de benimseniliyor. Mülahazalara bakıldığında Demirtaş Öcalan'la mukayesede yarıştırılıyor. Ki hali hazırda konuşulan ne? Muhalefet Demirtaş'a, iktidar Öcalan'a meylediyor deniliyor. Şunu da unutmamak lazım ki yerel seçimlerde bariz şekilde görüldü. Demirtaş'ın ağırlığıyla kimleri rahatsız edici oldu. Eşinin İstanbul Belediye Başkan aday adaylığı ve gelen itirazlarla aday olamaz da sonuçlanan serüveni durumun tescili. Kandil'de, Dem'de öyle sanıyordum ki Öcalan da buna ne oluyor sözünü söylemiştir. Yüz yüze görüşme heyetinde bir tutukluyla bir başka tutuklu başka bir cezaevinde görüştürülür mü? Bu minvalde yargıda hüküm var mı? Bilmiyorum yoksa. Demirtaş'ın her halükarda olgunlaşan çözüm üretici sürece dair istişare ve hamlelerde yer alması gerekir. Çözüm sürecinde olduğu gibi Leyla Zana ve Ahmet Türk'ü de unutmadan görülmeli. Hep ifade ediyorum, bir kez daha aktarayım. Çıkılan yolun seyri nasıl işlem görür, görmezden daha çok. Ülkenin mevcut demokratikleşmede sağlanacak kazanımlar eğer ki toplumda karşılık bulursa, özellikle Kürtlerin ekseriyeti bu kazanımlarda paydaş edilirse silahlı unsurların kendiliğinden tasfiyesi gelişir. Çünkü halkların birliği ve dirliğine, hak, hukuk, adalet ve eşitliğinin karşısında silahla egemenlik kurmaya çalışan hiçbir yasal olmayan güç başarılı olmaz. Diyorum ki bu süreçte yeter ki samimiyet karinesi içerisinde güven tesis edilebilsin. Çözümde, barışta, birlikte, kardeşlikte, bin yıllık tarihi diriltmekte samimiyeti ikmal eden güvenden güç alır. Onun için bu yolda güven veren aktörlere ihtiyaç vardır, İpe un serenlere değil. Kreş mi, anaokulu mu? Gündemin diğer siyasi mevzusu kreş. Başlıktaki soruyu az sonra yanıtlarız. Ama önce şöyle gerilere gidelim. iki bin dört, yirmi sekiz Mart mahalli seçimleri. O tarihte bila istisna tüm partiler ağız birliği edercesine vaat ettiklerinin başında kreş açma geliyordu. Anneler, babalar, bacılar huzurlu bir şekilde evlatlarınızı açacağımız kreşlerde cüzi bir ücretle kabul edeceğiz. İşçisi, memuru, çalışanı, çalışmayanı, zengini, yoksulu, işi ileriye götürenler bile oldu. Kreşlerimiz istihdama imkan tanıyacak. Yoksul semtlerdeki anneler burada hem çocuklarını kreşte tutacaklar hem de bakımlarını yapacaklar. İş ciddiyet aldı. Herkes de sahiplenerek vaade oy verip tercihte bulundu. Kreş varsa oy da var diye. Her şey yasal, yeter ki kreş kimliği, vasfı ve de mevzuatıyla işlev görsün. AK Parti kreş açmanın seferberliğinin dışında belediyelere okul öncesi eğitim kurumları açma ve işletme yetkisi veren yasal bir düzenlemeye gitti. Bugün kuyruğuna basılmış kedi gibi ciyaklayan C H P, o gün kreş adı altında sübyan mektepleri açılıyor diyerek tozu dumana kattı. Bu zihniyetin hizmetkarı olarak yargıya sızanlar da İslami cemaatleri öcü gibi gösterip operasyon düzenlemeye başladı. Bir de o dönemin tarafsız Cumhurbaşkanı Sezer'in aldığı sahne vardı. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediyeler Kanunu ki kısmi olarak meclise iade edildiyse de istemeye istemeye imzalayıp onayladı. Ancak C H P ilgili yasanın on dördüncü maddesinin ikinci fıkrasının iptali ve yürürlüğünün durdurulması için Anayasa Mahkemesi'ne dava açtı. Baş aktör kim? Hatırladığım kadarıyla dönemin İstanbul Milletvekili Kemal Kılıçdaroğlu. O gün maharetlerinin ilk basamaklarında göze girme gayretinde olan biriydi. Çok tarafsız Sezer'in dava açacağını duyurdu on iki Temmuz iki bin beş tarihinde. Malum kendileri kaçak Kur'an kursu açanlara ve işletenlere verilen hapis cezasında indirim getiren yasanın iptaliyle meşguldü.
Belediyelere okul öncesi eğitim olanağı sağlayan yeni kanunu Anayasa Mahkemesi'ne götürmek, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en karanlık günlerini yaşıyor diyen C H P'li Oya Araslı'yla Haluk Koç'a görev verildi. Onlar da tarafsız Cumhurbaşkanı Sezer'le el ele vererek operasyona geçti. Uygulamada okul öncesi eğitimde belediyelere görev verilmesinin, eğitimin laikleşmesini ve tek elden yürütülmesini amaçlayan eğitim birliği ilkesiyle ulusal birlik amacıyla demokratik, laik, eşitlikçi, adil, işlevsel ve bilimsel temellere dayalı eğitim anlayışıyla anayasanın Atatürk ilke ve devrimlerini temel alan ruhuyla bağdaşmadığını, okul öncesi eğitim için bina sağlamak ve eğitim kurumu açmanın belediyenin görevi olabileceği, ancak burada verilecek eğitimin tamamen merkezi idarenin görev ve sorumluluğunda olması gerektiğini belirten bir dava dilekçesiyle Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Anayasa Mahkemesi Başkanlığı koltuğunda o günlerde vekaleten oturan kişi de Haşim Kılıç'tı. Sezer'in ve C H P'nin talebi doğrultusunda verdikleri hükmün yürürlüğünü durdurduklarına dair kararı aldırıp açıkladılar. Büyük bir maharetle, iştahlı iştahlı. Tüm bu aksiyoner gelişmelerin sonucuyla yirmi dokuz Aralık iki bin yedi tarihli resmi gazetede yayımlanan gerekçeli kararla eğitimin ulusal nitelikte olduğu ve mahalli müşterek nitelikte bir ihtiyaç olarak görülemeyeceği denildi. Yani açık ve net bir şekilde belediyeler için şu söylendi. Devlete ait her derecedeki okul binalarının inşaatıyla bakım ve onarımını yapabilir veya yaptırabilir, her türlü araç, gereç ve malzeme ihtiyaçlarını karşılayabilir fakat eğitim ve öğretime karışamaz. Netice itibariyle anaokulu statüsüyle kreş açmak ya da seçim vaadi olarak seçmene taahhüt etmek yasayı iptal eden utanç vesikasıyla hayal oldu. Prangalar çekildi. Gelirsek iki bin on dokuzdaki seçimlere, Türkiye'nin en demokratik, katılımcı ve özgürlükçü partisi olduğunu iddia eden C H P, kreş açmayı seçim vaadine dönüştürdü. yüz elli kreş vaat etti, seksen biri İstanbul'da yapıldı. Peki şimdi konuşulan ne? C H P'nin belediyelerin anaokulu ve ana sınıfı açmasını engelleyen iki bin yedideki itirazı kabul olan hükme kendisi karşı çıkıyor. Bakanlığın uyarısı, bu yasa düzeyinde belediyeler kreş açabilir ama bu kreşlerde anaokulu statüsünde eğitim ve öğretim veremez, dersler okutulamaz hatırlatmasında bulunuyor. Peki C H P ve İstanbul'un şehri naemiri ne yapıyor? Reddi mirasla bulunuyor. Gelirsek hali hazırdaki tozu dumana katan kreşler kapatılıyor sorusunun yanıtına. Kreşler kapanmıyor, kapatılmıyor, yenilerine de pranga atılmıyor. Kreş açan, açmaya meyleden belediyelere, yönetimlere deniliyor ki hiçbir şekilde bu kreşlerde eğitim, öğretim, tedrisat verilemez, uygulanamaz, yapılamaz, yapılması halinde kapatılacak, izin verilemez. Devlete ait her derecedeki okul binalarının inşaatıyla bakım ve onarımını yapabilir veya yaptırabilir, her türlü araç, gereç ve malzeme ihtiyaçlarını karşılayabilir fakat eğitim öğretime karışamaz. Özeti bu. Denir ya, gaye bağcıyı dövmek değilse, üzüm yemek vaki ise. Ki biz de diyoruz ki samimiyet karinesi içerisinde üzüm yemek isteniliyorsa hodri meydan. Ülkenin dört bir tarafında Kreş açma seferberliğine gidilsin. Cüzi bir ücretle aileler huzur ve güven içerisinde bebelerini buralara bıraksın. Bir tarafta güvenli bir ortam, diğer taraftan istihdam sağlayıcı işletmeler. Tek şart, buralarda tedrisat olmayacak. İşte bu, şu yeni doğan çetesi var ya, benim zalimler çetesi dediğim oluşuma dair bir çağrım vardı. Demiştim ki bu zalimlerin bebeklerin canından, kanından elde ettikleri servetlerine el konulsun, malları ellerinden alınsın. Nihayet dün Büyükçekmece Başsavcılığı bu minvalde karar aldı. Suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçundan soruşturma başlatarak soruşturma kapsamında şüphelilerin mal varlıklarına tedbir kararı getirildi. İşte böyle. Bir de hastane sahipleriyle dönemin resmi kimliklerine de neşter atılsa, vicdanlar rahatlar, acılı ailelerin yüreği bir nebze de olsa serinler. Günün sözü, geçmişini sorgula ki geleceğine dair soruları yanıtlayabilesin.